Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizinle yeni bir Minecraft bölümündeyiz. Ee, umarım video güzel olur, şimdiden söyleyeyim. Ee, Minecraft çoğunuz biliyorsunuzdur, hiç anlatmakla zaman kaybetmeyeceğim. Hemen başlayalım. Bir sürü, yani bir sürü vardı benim ama sildim onları. Hemen yeni bir dünya yaratalım. Survival yapacağız. İlla böyle yazacağız. Survival. Hayatta kalma. Hileye izin ver. Olsun. Çok az da olsa kullanırım. Bonus sandık olmasın. Tamam, bu var. Tamam. Hemen yeni dünya yarat. Bu ilk ikinci videom olacak. İlk videomu bundan önce yayınladım zaten. Hemen bir, bir dakika falan önce yayınladım diğer videomu. Ee, şey. Onu biliyorsunuzdur. Bazılarınız tabii. Çünkü abonem olmayacak pek bunu attığımda. Ee, şey. Bir, bir önceki videomda, bundan bir önceki videomda şey çekmiştim. Video çekme programı nasıl indirilir? Umarım <laughs> işinize yaramıştır. Neyse, hemen başlayalım. Bu arada texture pack kullanıyorum. Texture pack'in linkini atayım. Aa, bilmiyorum. <laughs> Unutmazsam atarım. Unutmazsam texture pack'in linkini atarım. Arada sırada ses olmayabilir. Ses olmayabilir derken konuşmayabilirim. Çünkü aklıma konuşacak bir şey gelmiyor. Ee, benim mouse niye dönmüyor? Mouse'un altında bant var. Niye bant var? Ben bilmiyorum. Kendi kendime konuşuyorum. Pek fazla bir şey diyemeyeceğim. İlk bölüm olacak işte. Umarım <laughs> beğenirsiniz. Beğenirseniz de like atmayı unutmayın tabii ki de. Ee, diyecek bir şey bulamıyorum. <laughs> Hani çünkü hani <clears throat> böyle sessiz sessiz kalırsam sıkılırsınız videodan diye konuşmak istiyorum ama konuşacak bir şey de bulamıyorum. Neyse, sessiz bazen dururuz. Ha, ilk bölümde bu arada ev yapıcı, ev yapmayacağım. Biraz takılacağım. Gideceğim, bir, bir şey yapacağım falan. Bir inekler falan öldü, inek falan öldüreceğim. İlk video öyle geçecek. Ee, belki diğer videolarda e, yani diğer ikinci Minecraft videosunda şey ev yaparım. Sonra madene inerim üçüncü videoda falan, öyle ilerleme ilerleme yapacağız. Şimdi biz şimdi biraz gezelim. Odun toplayalım falan. Yalnız bir nokta sekiz nokta sekizde de şöyle skinimiz gözükmüyor nedense. Yani şöyle gözüküyor da sa- saçma sapan bir şey oluyor. Saçımız falan önümüze geliyor. Bu şöyle. Ee, şuradan crafting table yapalım bir tane. Şuradan stick.
Bu arada arkadaşlar ee, lütfen yorumlara yazın. Eğer böyle hani videonun videoyu çektikten sonra böyle üstüne hani videonun içinde böyle bir şey yazı yazmadır falan, onları pek bilmiyorum ben. Aranızda bilen birisi varsa ee, lütfen yorumlara yazsın, ben onunla iletişime geçmeye çalışacağım. Ee, geçersem de bana yardımcı olursa sevinirim. <laughs> Kim olursa vallahi. Ha, bu arada bazılarınız belki sorabilir, sağ altta bir tane bir işareti var kırmızı. Bazılarınız merak etmiş olabilir. Makro mouse'un şeyi o. Makro mouse'un işareti. Makro mouse aldım. Makro mouse. Öyle yani, makro mouse. Neyse. Ama makroyu kullanmayacağım. Hani siz bilirsiniz. İsterseniz kullanırım, siz yazın. Ama zaten makroyu kullansam neyde kullanacağım ki? Ancak zombi mombi falan öldürmedi. Zombi öldürmedi. İnek öldürmedi falan. Herhalde onlar da kullanırım. İlk bölüm olarak dediğim gibi gezeceğim ama ev yapayım ya. <laughs> Şimdi ev yapmadan da sıkıcı olur. Ev yapmayı da severim bu arada Minecraft'ta. Sevdiğim bir şeydir ve ev, güzel evler yaparım. Yani bu yıldırım diyebiliriz. Şimdi düz bir alan bulalım ağaç olmayan. Oraya ev yapalım. Şuradan gidelim. Ee, keşke modlu Minecraft. Ve bu arada arkadaşlar modlu Minecraft çekmeyi düşünüyorum. Ama ilk önce şu seriyi biraz devam ettireyim. Böyle bir yedi sekiz on bölüm falan. Ah. yedi sekiz on bölüm, on bir bölüm, on beş bölüm falan olsun. Öyle biraz ilerlesin. Ee, ondan sonra başka serilere başlamayı düşünüyorum. Ama arada sırada Hunger Games çekebilirim bu arada, söyleyeyim. Makro kullanacağım. Yok, kullanmayayım ya ilk video olarak. Zaten makro kullanmadığımı anlarsınız. Tak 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 mouse sesi geliyor. Tak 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 tak. Yalnız mouse sesi arkadaşlar evet çok geliyor olabilir çünkü nedense şey makro mouse'un sesi çok fazla geliyor yani. Ben de <laughs> bazen rahatsız olabiliyorum. Ee, açız. Açız. Ne, ne yapacağız açız? Et var da şimdi çiğ çiğ yemek istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Yiyeceğiz. Ya, bir nokta sekiz sekizin en iyi yanı bence şey ya. Koyunlardan et düşmesi. En iyi tarafı o bence. Hemen şuradan bir tane yiyelim. Evet. Neyse, açlığımız bir dolana kadar yiyelim bari de. Hop. Tamam, bu kadar kalsın. Şunu kıralım.
Düz bir alan bulalım hemen. Oraya Allah ha. <laughs> Çok şey delik zannettim. Bayağı alta kadar düşün. Neyse. O kadar. Aa, ben sayaç tutmayı unuttum. Hayır. Neyse. Bu arada arkadaşlar bende Fraps var. Ama Fraps'i nasıl kullanacağım falan hiç anlamadım. Bilmiyorum falan. Yani. Onu da yorumlara yazarsanız falan sevinirim. Şimdi düzlük alan. Abi hiçbir yerde düzlük alan olmaz mı ya? Of. O zaman ben evi şu dağın üstüne yapacağım ya. Abi action, action'a gelelim, action. Action gibisi yok. Tamam, tamam. Tamam, buraya bir yere. Evet, buraya bir yere yapabiliriz evi. Hatta şuradan tepeden şöyle baksın. Hemen. Hemen direkt yapalım evi. Ama odun yetmiyor. Yok, varmış odun. Ama yine de yetmeyecek. Pek böyle güzel bir ev falan yapmayacağım ilk bölüm olarak. Belki güzel bir ev falan, yani taşınacağım bu evden. Yani güzel bir ev belki böyle beşinci bölümde falan yaparım. Şimdilik normal küçük bir evde yaşayacağım. Aa. Kırıl dostum, kırıl. Hop hop, tamamdır. Şuna bir de duvar yapalım hemen. Şuraya kapı yaparız şöyle. Hemen. Umarım videoda bir sıkıntı olmaz, çünkü sıkıntı olursa çok moralim bozulur. Çünkü a a o, o. Ha, ben şunu yazacağım arkadaşlar bu arada. Game rule keep inventory true. Ha. Bu arkadaşlar ne derseniz çoğunuz biliyordur zaten ama ne derseniz e, şey e, bu bunu yazdıktan sonra ölünce eşyalarınız gitmiyor. Ben onu bir yazayım güvenlik olarak da. Şuraya crafting table koyalım. Abi odun kalmadı, dur. Biz neyi balta yapacaktım da neyin havasına girdim ben. Odun olmadan. Aman şuradan. Heh.
Bu yalnız meşe tamam. Başka bir oduna benzettim. Hani koyu bir odun vardı ya. Koyu ledin odunu, odunu yok. Le, koyu ledin odunu öyle, öyle bir şey bir öyle konuşamadım yine. Öyle bir şey miydi? Hatırlamıyorum. Neyse. Şuradan hemen balta yapalım. Kürek yapalım. Öyle. Bir de kazma yapalım. Kazma niye yaptım bilmiyorum zaten. <laughs> İkinci, üçüncü bölümde falan gideceğim. Neyse şu kürekle biraz toprak kazacağım. Çünkü şey yapacağım. Ee, evimin yanına biraz dolduracağım. Hani kapıdan girerken çıkarken falan düşmeyeyim diye. Hani en azından <laughs> hiç riske atmaya gerek yok. on üç odun var, tamam. Şuraya hemen bir kapı yapalım. Hop. üç tane kapı geliyor artık. O da garip, garip demiş. Güzel olmuş. Ha, şuraya şöyle şak tak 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 tak. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın. Ben böyle beşinci bölümde falan. Ee, bu evde mi durayım yine? Ee, bu evde mi durayım? Bu evi geliştireyim, böyle büyüteyim falan mı, yoksa başka yere taşınayım mı diye yazın siz. Ben onu yapacağım. İlk videoda zaten birazdan videoyu bitiririm. Çünkü ilk videoda o kadar fazla şey çekmeyi planlamıyorum. Yani ikinci video ama yani ilk Minecraft videosu. Pek bir şey çekmeyi düşünmüyorum. Kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Saat tutmayı unuttum. Süre tutmayı. Telefon yanımda kaldı öyle. Yani zaman şeyini de açmıştım. Ee, kronometreyi açtım ama başlatmadım. Hemen zaten evi bitireyim ben. Videoyu kapatayım hatta videoyu. E, evi bitirip. Hemen şuradan hop. Tekrardan yorumlara yazın bu arada. Hep söylüyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar şey ee, ne istediğinizi, hani ne, ne tür videolar çekmemi istediğinizi yazın. Hani şunu öğret, şunu yap, şuradan şunu oyna falan. Oyunlarım arkadaşlar Garry's Mod, Payday falan öyle oyunlar var. Öyle. Böyle oyunlar var. Pek güzel oyunlar yok diyebiliriz. Counter Strike, Global Offensive falan var. Öyle yani. Şimdilik şöyle dandikten bir ev yaptım. Ee, şimdi videoyu kapatırım zaten arkadaşlar. İkinci video olarak, yani ilk Minecraft videosu olarak. Pek uzun tutmayı düşünmüyorum videoyu. Şuradan hemen bir, birkaç odun daha kesip hemen videoyu bitireyim.
Hemen şöyle sandık bir tane, bir tane daha yapalım. Tamam. Şuraya şunu koyalım. Şuradan şöyle şöyle yatak yapıp şuraya şöyle ya da aynen aynen şöyle koyalım. Tamam. O zaman arkadaşlar, bu ilk videodan bu kadar olsun. Ee, çünkü ay <laughs> yanlış bir şey girdim. Ee, çok ilk videolarda fazla bir şey çekmeyi düşünmüyorum zaten. Ev yaparım falan, kapatırım diyordum. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videodan da bu kadar olsun. Başka videolarda, başka bir şey videolarında işte herhangi bir videolarda <laughs> görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Şimdi iki saat video kapatırız. Neyse. <laughs> Hoşçakalın.